Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beyti tayyibin tahirin el ma'sumin. La siyema bakiyetillahi fil aradin ruhi ve arvahul alemin li turab maqdamil feda ve la'nu daim ala a'daihim a'daillah minel an ila yevmi liqaillah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme kun veliyke Muhammed ibn el-Hasan el-Mehdi. Salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hadhihi saati ve fi kulli sa'a. Veliyen ve hafızan ve qaiden ve nasiran ve delilen ma'ina. Hatta tuskinehu ardaka tav'a ve tumatta'hu fiha tavila. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum ve ehlik aduvahum. Allah Resulü Ehl-i Beyt Resulullah'la ilgili buyuruyor. Ene ve ehlu beyti şeceratun fil cenneh. Ben ve ehli beytim cennette bir ağacız. Aksanuha fid dünya. O ağacın dalları dünyadadır. Femen temesseke bina ittehaza ila rabbihi sebila. Kim bize tutunacak olursa ittehaza ila rabbihi sebila. Rabbine yol bulmuştur. Allah Celle Celaluhu'ya gitmek isteyenler, ona yakınlaşmak isteyenler bu yol dışında hiçbir yol bulamazlar. Kim Allah Celle Celaluhu'ya yakınlaşmak istiyorsa, ona yönelmek istiyorsa, ona kulluk yapmak istiyorsa, onun emir ve yasaklarını dinlemek istiyorsa, Allah Celle Celaluhu'nun istediği gibi dindar olmak istiyorsa, onun kulluğunu Rabbinin rızasına uygun yerine getirmek dileğinde ise Ehl-i Beyt Resulullah'a tutunmak mecburiyetindedir. Bu keyfi bir durum değil. Kim Allah Celle Celaluhu'nun sırat-ı mustakiminde olmak istiyorsa Peygamberimizin buyruğu gereği Ehl-i Beyt Resulullah'la olmak mecburiyetindedir. Onlara tutunmak mecburiyetindedir. Dinini, inancını onlardan öğrenmek zorundadır. Bu hadisi Zehairul Ukba on altıncı sayfasında nakleder. Peygamberimizin Ehl-i Beytiyle hiç kimsenin mukayese olmadığını bilmemiz gerekir. Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga'da buyuruyor: La yugasibe ali Muhammedin min hadhil umme ehad. Peygamberin ümmetinden hiç kimse Ehl-i Beyt Resulullah'la kıyaslanmaz. Hiçbir bakımdan mukayeseleri mümkün değil. Biz Ömer'in oğlu Abdullah'ın dilinden de Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam özelinde Ehl-i Beyt Resulullah'ın da içerisinde bulunduğu bu meseleyi görmekteyiz. Er-Riyadun Nazıra isimli kitapta nakleder rivayeti.
Hadisin başında Nehnu ehlu beyt la yuqas bina ahad cümlesi geçer. Biz Ehl-i Beyt Resulullah'la hiç kimse mukayese olunmaz. O cümleye istinaden ravi Ömer'in oğlu Abdullah'a sorar. Ali de o Ehl-i Beyt'ten midir der. Kâle İbn Ömer Aliyyun aleyhisselam min ehli beyt min, min ehlil beyt. Ali Ehl-i Beyt'tendir. La yukasu bihim ahad. Onlarla hiç kimse mukayese olunmaz. Dikkat edin. Ömer'in oğlu Abdullah diyor ki Ehl-i Beyti Resulullah'la hiç kimse kıyaslanmaz. Şimdi Ehl-i Beyt'le hiç kimse kıyaslanmayacağına göre belli ki bunların yaşamı özel. Belli ki bunların düşünceleri farklı. Belli ki bunların Allah Celle Celaluhu'ya yakınlıkları diğerlerinde yok. Belli ki bunların ilmi ayrısında gayrısında yok. Belli ki bunların rahmeti, şefkati, insaniyeti ayrısında gayrısında yok. Belli ki bunların aklı ayrısında gayrısında yok. Belli ki bunların Kur'an'la olan irtibatı ayrısında gayrısında yok. Bu yüzden Allah Resulü İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam'ı bize tanıtırken buyuruyor İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam'ın kendisine eşbehte halki ve huluki. Senin diyor hem yaratılışın, fiziki özelliklerin hem de huyun, ahlakın bana benziyor. Dedesi peygamberin ahlakına benzeyen bir ahlak sahibi İmam Hasan-ı Mücteba var önümüzde. Fiziki özellikleri dedesine benzeyen bir torun var önümüzde. Siz dedesinin haleti ruhiyesini taşıyan bu torun hakkında olumsuz düşünebilir misiniz? Eğer düşünecek olursanız sorunlusunuz. Garazınız ve marazınız var demektir. Hastasınız yahut İslam'la ilgili sıkıntılısınız. Kur'an'la ilgili sorununuz var. Peygamber istemiyorsunuz. Peygamberin Allah'ını istemiyorsunuz. Şeytan hizbi olmuşsunuz. Peygamberimizin İmam Hasan Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili Enes bin Malik'in dilinden Bir buyruğunu daha okuyalım. Enes der ki, Dehalel Hasan alen Nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem fe aradtu en umitahu anh fekale sallallahu aleyhi ve aleyhi veyhek ya Enes. İmam Hasan Mücteba Aleyhisselatü Vesselam peygamberin yanına geliyor. Enes peygamberden İmam Hasan'ı bir vesileyle uzaklaştırmak istediğini söylüyor. Peygamber bunu görünce Enes'i kınıyor. Veyhek diyor. Vay olsun sana Enes. Da ibni. Oğlumu bırak. Ve semeratu fuadi. Kalbimin meyvesini bırak. Fe inne men aza haza azani. Bunu bil Enes. Kim buna eziyet ederse bana eziyet etmiştir. Ve men azani fekad azallah. Enes, bana eziyet eden Allah Celle Celaluhu'ya eziyet etmiştir. Şimdi bugün sözleriyle İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselama eziyet eden hakikatte kime eziyet etmiş oluyor? Allah Celle Celaluhu'ya. Şimdi bunun cezasını kim kesecek? Allah-u Zülcelal. Biz safımızı belirliyoruz. Ama ceza kesecek olan bizler değiliz. Böyle insanlar kendilerini Allah Celle Celaluhu'nun gazabına uğrattıklarının farkında değiller. Başlarına ne büyük bela açtıklarının farkında değiller. Allah Celle Celaluhu bunların bu sözlerini muhasebeye çektiğinde, bunları cezalandırdığında pişman olacaklar. Olmasına da ama pişmanlıkları onlara fayda etmeyecek. İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam aleyhine konuşmak, peygamberin aleyhine konuşmaktır. Peygamberin aleyhine konuşmak Allah Celle Celaluhu'ya eziyettir. Allah Celle Celaluhu'ya eziyet, Ahzab suresinin elli yedinci ayeti kerimesi gereği laneti gerektirir. Bu rivayeti de yine ehl-i sünnet kaynakları nakletmiştir. Usdul Gâbe beşinci cildinin beş yüz yirmi üçüncü sayfasında nakletmiştir. Mecma'u Zevaid dokuzuncu cildinin yüz altmış dokuzuncu sayfasında nakletmiştir. Harazmi kendi menakıbinin doksan birinci ve iki yüz on birinci sayfasında nakletmişlerdir. Hakim kendi Müstedrek'inin üçüncü cildinin yüz kırk dokuzuncu sayfasında nakletmiştir. Bilahare bunlar sahih rivayetler, kaynaklar Bu rivayetleri naklederken öylesine nakletmemişler. İmam Hasan-ı Müşteba aleyhissalatü vesselam'ın ve Ehl-i Beyt Resulullah'ın tamamının hakkında Allah Resulü başka bir buyruğunda der ki: Ene silmun limen salemtum ve harbun limen harabtum. Ben siz Ehl-i Beyt Resulullah'la sulh eden, barış içerisinde olanlarla barış içerisindeyim. Ve buyuruyor kim sizinle harp edecek olursa ben onlarla harpteyim. Şimdi İslam tarihini Peygamberimizin bu buyruğu üzerinden okuyun. Tirmizi Peygamberimizin bu hadisini kendi süneninde nakleder. beşinci cildinin altı yüz doksan dokuzuncu sayfasında. İbn-i Mace kendi süneninin birinci cildinin elli ikinci sayfasında nakleder ki bunlar Kutubu Sitte'nin içerisinde olan kitaplardır. Peygamberimizin savaşına gitmek isteyenler Ehl-i Beyt Resulullah'a savaş açarlar. Bugün kim peygamberin Ehl-i Beytiyle sıkıntılıysa, onlara karşıysa, onların aleyhine bir şeyler yazıp çizip söylüyorsa, onlar bilsin ki onların muharibi Allah Resulüdür. Onlar Allah Resulü ile savaşa girmişlerdir. Allah Resulü ile savaşa girenlerin de durumu açıktır. Onlar hakikatte Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlarıdır. Şimdi İmam Hasan-ı Müşteba aleyhissalatü vesselam'ın çok evliliğiyle ilgili kaynaklara bir bakalım. Hangi kaynaklar İmam Hasan-ı Müşteba aleyhissalatü vesselam'ın çok evlendiğini yazmış? O kaynakları gördüğümüzde bu işin iftira olduğunu, yalan olduğunu, ipe sapa gelmeyen Ehl-i Beyt düşmanlığı olduğunu göreceğiz. Tarihte ilk İmam Hasan-ı Müşteba aleyhissalatü vesselam'ın çok evlendiğini yazan Ebu'l Hasan Medaini'dir. Ebu'l Hasan Medaini Ehl-i Sünnet'in müverrihlerinden, tarihçilerindendir. Abbasiler döneminde yaşamıştır. Hicri yüz altmış birde dünyaya gelmiştir. Basra asıllıdır, Medain'e gelip biraz kalmıştır. Ömrünün geri kalanını Bağdat'ta geçirmiştir ve Bağdat'ta ölmüştür. Bağdat'ın dışında da herhangi bir yere Seferi yoktur. Yazdığı eserlerini Bağdat'ta yazmıştır. Abbasilerin yaşadığı dönemde Bağdat, Abbasilerin payitahtıdır, başkentidir. Düşünün, Abbasilerin payitahtında yaşayacaksınız. Orada tarihçi olacaksınız, yazar olacaksınız ve Ehl-i Beyt Resulullah'ın lehine konuşacaksınız. Bu çok kolay mı? Bu çok kolay değil. Hele bir de yolunuz Ehl-i Beyt yolu değilse bu zaten olanaksız bir şey. Ebu'l Hasan Medaini diyor ki Kânel Hasan kethîrut tezvic. Hasan çok evlenirdi. Salavatullah ve selamu aleyh. Ve kâle uhsiye zevcatul Hasan fekunne seb'ine imra'ah. İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'ın diyor hanımlarını saymışlar. Kim saymışsa yetmiş tane olduğu görülmüş. Onlar bir ara sıraya girmişler. Birisini de Ebu'l Hasan Medaini göndermiş. Demiş say. Ben de İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'dan yüz küsur yıl sonra doğacağım. Kayıt altına aldığımda onu yazayım. Rivayet mi bu? Değil. Fakat haber. Bugün gazete haberi olarak görün bunu. Bu gazete haberi üzerinden şimdi gelin İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'ı değerlendirin. Halk arasında bir şaya var. Bu şayanın kaynağını birazdan söyleyeceğim. O şaiat üzerinden İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam hakkında Ebu'l Hasan Medaini de tarihçi olarak konuştuğunda kitabına yazmış. Demiş bu İmam Hasan yetmiş tane hanımı olan birisiydi. Devamında İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili Belhi söz söyler. O da der ki İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam iki yüz hür kadınla evlenmişti. Bu da ehl-i sünnettendir. Üçüncüsü Ebu Talip Mekki'dir. Ebu Talip Mekki işi abartmıştır. yetmişte iki yüzde durmamıştır.
O müzayedelerde kim ne kadar artırmak istiyor, başka artıran yok mu ortamına dönmüş. İmam Hasan'ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam'ın evliliklerinde artıran yok mu diye bakmışlar. Ebu'l Hasan Medaini benden yetmiş kadın demiş. Belki demiş benden iki yüz. Ebu Talip Mekki yetinmemiş. Onda ne var demiş canım. Benden iki yüz elli yok, iki yüz elli az oldu demiş. üç yüz daha iyi. Ebu Talip Mekki üç yüze kadar çıkarmış. İmam Hasan-ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam'ın üç yüz tane kadınla evlendiğini yazıyor. Düşünün, bir İmam Hasan-ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam ki kırk yedi yıl dünyada yaşamış. Bu kırk yedi yılın beş yılı babasıyla beraber geçmiş. Babasının dönemini biliyorsunuz. Savaş dönemi. beş yıl yaklaşık hükümette İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam kalmış ama her taraftan üzerine savaş açmışlar. Bir taraftan Cemel, bir taraftan Sıffın, bir taraftan Nehrevan. Bir İmam Hasan-ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam ki ömründe yirmi beş defa hacca yürüyerek gitmiş. Bir İmam Hasan-ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam ki abdest almak için suyun yanına gittiğinde titriyor, yüzü sararıyor. Bir ama İmam Hasan-ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam ki fecirden güneş doğuncaya kadar namaz yerinde oturuyor. Güneş doğduktan sonra öğleye kadar Müslümanların sorunlarını dinliyor, sorularını alıyor, dertleriyle dertleniyor. Bir İmam Hasan-ı Müçteba ki geceler fakir fukaranın evine bir şeyler götürüyor. Bütün bu işlerin arasında İmam Hasan-ı Müçteba Aleyhisselatü Vesselam gelecek. Kaç tane kadın alacak? üç yüz. Yetinmemişler. Biraz daha artırmışlar. Demişler üç yüz az olur bu peygamber torununa. dört yüze kadar rakam verenler var. Bunların söylediklerinin kuyruklu yalan olduğu ne tarafına bakarsanız bakın ortadadır.
Ama bugün bunlar İslami kaynak olarak kullandı, kullanıldığı için, Müslümanların tarihini yazan eserler olarak değerlendirildiği için birileri bu kaynakları doğru incelemeden, üzerinde durmadan, İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamını Kur'an üzerinden okumadan, Peygamberin sahih buyrukları üzerinden okumadan, o Hazretin gerçek siresini, yaşamını bize aktaran kaynaklar üzerinden okumadan bunları aldıklarında İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam hakkında maalesef ve maalesef olumsuz şeyler söylüyorlar. Haddini bilmediğinde, kendi çirkinliğini diline yansıttığında içindeki o bozukluğu kendi çehresinde ortaya koymak istediğinde bu sefer o olumsuz söz olarak görülüyor. Bu kaynaklar elde olduğu müddet içerisinde İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkına, hakkında bugün de yarın da birileri olumsuz söz söyleyebilir. Haddini bilmez, kendini bilmez insanlar ortaya çıkabilir, konuşabilir, garazı marazı olanlar söz söyleyebilir. Öyleyse bu bataklığın kurutulması gerekiyor. Yoksa bu sivrisineklerden her yaz ortaya çıkacak. Bu Ebu Talip Mekki'ye bakalım. Bu biçare, bu bedbaht kim? Yani İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'a iftirayı en başından bunlar atmışlar zaten. Bu adam Sufi, tarikat şeyhi, tasavvuf ehli. Bu adamın sözlerinden bir tanesini söyleyeyim, siz onun üzerinden adamı anlayın. Diyor ki bu bedbaht, leyse alel mahluki adarru minel halik. Yaratılmışa yaratıcıdan daha zararlı hiç kimse yoktur diyor. Yani yaratılmış olana, insana, cine, meleğe, hayvana, tabiata Allah'tan daha fazla zarar veren bir varlık mevcut değil diyor. Ba Yezid-i Bestami ki leyse fi cübbeti sıvallah, benim cübbemin altında Allah'tan gayrı birisi yoktur diyor. Mülhit, kafir, ama bu adam onu övüyor. Onu seviyor. Onu müvahhid olarak, tevhid ehli olarak değerlendiriyor. Böyle birisi İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam hakkında yazdığında, konuştuğunda onu değerlendirmeye tabi tutmak gerekir mi? Sözü de özü kadar kıymetsiz.
Bu adam yazmış. İstediği kadar yazsın. Şimdi bu adam diyor ki yaratılmışa Allah'tan daha fazla zarar veren birisi yok. Bunu alıp kabul edecek miyiz? Aa ne güzel söz söylemiş mi diyeceğiz? Ehl-i sünnet kaynaklarında İmam Hasan Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'ın çok evliliğiyle ilgili yazılan hiçbir sözün hiçbir itibarı yoktur. Ve bunlar hem Ehl-i Beyt Resulullah hakkındaki ayetlerle çelişmektedir, hem de peygamberin sahih hadisleriyle çelişmektedir. Öyleyse bizler bunların hiçbirisini değerlendirmeye tabi tutmuyoruz. Bunları çöpe attık gitti. Gelelim bu adamlar bu sözün kaynağı mı yoksa, yoksa bu sözün başka bir kaynağı var mı? Bu sözün asıl kaynağı Mensuri Devaniki'dir. Abbasilerin ikinci halifesi Mansur, İmam Hasan-ı Mücteba aleyhisselam hakkında konuşmuştur ve bugün o bedbaht, o biçare, o haddini bilmezin de İmam Hasan-ı Mücteba aleyhisselatü vesselam hakkında söylediği sözlerin tamamı Mansur'un sözleridir. Bu bedbahtın kendi tahlili ve kendi sözü değil. Mansur-u Devanagi'nin söylediklerini bu adam bugün Türkiye'de dillendiriyor. Bir başkası Suudi Arabistan'da dillendiriyor. Bir başkası Mısır'da dillendiriyor. Bir başkası dünyanın muhtelif yerlerinde Ehl-i Beyt Resulullah'la sorunlu olduklarında İmam Hasan-ı Mücteba Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhine bunları delil olarak kullanıyorlar. Bakın diyorlar, ey Şia, ey Müslümanlar, şu Hasan'ı görüyor musunuz? Peygamber torunu, ama yaptıklarına bir bak. Ne yapmış? İşi gücü evlenmek, boşanmakmış. Başka? Muaviye'ye lanet okuyorsunuz. Muaviye'ye haşa nesteizu billah. Para alarak kendisini satmış. Ve gitmiş, eğlenceye dalmış. Bu sözü söyleyen ilk melun ve devamında da onu takip eden melunlar, dediğim gibi aslında Allah Celle Celaluhu'nun ve peygamberin harbine çıkmışlar. Peygamber ve Allah Celle Celaluhu'la muharebe ediyorlar.
Bunun farkında mı? Bunlar bilmiyorum. Ama netice itibariyle bildiğim bir şey var. Bunların söyledikleri bir, bunların özlerini yansıtıyor. İki, amel defterlerine işlenmesi gereken günahlarını işliyor, işletiyor. Üç, gidecekleri yeri bunlara şimdiden gösteriyor. Cehenneme gitmeden önce kendilerini ortaya koyacaklar ki bilahare oraya vizalarını önceden almış olsunlar. Giderken rahat gitsinler. Kapı açık olsun önlerine. Bir sonraki sohbetimizde İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam'ın Muaviye lanetullah aleyhle ilgili sulhünü konuşacağız. Acaba İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam Muaviye'ye para alarak iktidarı mı bıraktı, yoksa bunun başka sebepleri mi var? İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam'ın kendi konuşması üzerinden konuyu işleyelim. Ayrısının gayrısının sözüne de artık yer kalmamış olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.